Kalp krizinden bahsettik. Kalp krizinin artık ne olduğunu biliyoruz. Peki biz kalp krizi geçirdiğimizi nasıl anlayacağız? Kalp krizinde 3+3 semptomu vardır. Kalbin ana damarları tıkandığında 3+3 kuralını unutmayın. Bakın birinci üçlü geliyor. Birinci üçlü semptomun şekliyle ilgilidir. Baskı, sıkışma, yanma. Özellikle göğüs ortasında sol tarafa, çeneye, sırta yayılabilen baskı tarzında, sıkıştırıcı tarzında, yanma tarzında bir ağrı olması. İşte böyle bir göğüs ağrınız varsa mutlaka akla kalp krizi gelmeli. Kalp krizine illa kalbinizin durması gerekmez. Olduğunuz yerde kalbinizi ani başlayan, hızlı yükselen ve 20 dakikadan uzun süren. Bakın ikinci üçlü de geldi. Ani başlaması, hızlı yükselmesi ve 20 dakikadan uzun sürmesi. Kalp krizinin ağrısı aylarca sürmez, yıllarca sürmez. Zaten kalp krizindeki ağrı genellikle 6 saatten kısa sürer. Kalp krizinde ilk 6 saatte her şey olur ve biter. İlk 6 saatte damar açılmazsa maalesef kalp yetmezliği riski taşırız. İşte bu yüzden yapılması gereken mutlaka ilk 2 saat içerisinde hastaneye gitmek ve damarımızın açılmasını sağlamaktır. Günlük hayatımıza devam ediyoruz, araç kullanıyoruz, toplantı halindeyiz ya da işimiz var, yurt dışına gidiyoruz vesaire. Havaalanındayız. Ani başlayan, hızlı yükselen, 20 dakikadan uzun süren, unutmayın. Baskı, yanıcı, sıkıştırıcı tarzda bir ağrı başladı. O an panik yapmayın. İşiniz gücünüz neyse bırakın. Araç kullanıyorsanız sağa çekin. Yanınızda arkadaşınız varsa sürücü değişikliği yapıp sizi hastaneye götürmesini isteyin. Ya da yanınızda kimse yoksa 112 arayın. Bu şekilde hastaneye gitmeye çalışmayın. Çünkü ani kalp durması durumunda, ani ritim bozukluğu durumunda kalbiniz duracak ve maalesef beyne kan gidemeyeceği için olay yerinde hakimiyetinizi kaybedeceksiniz. Kalp krizi durumunda beklenmez. Kalp krizi durumu geçiştirilmez. Ben 2 saat sonra hastaneye giderim denilmez. Zaten ilk 2 saat içerisinde damarınız açılmazsa muhtemelen bu damarları tekrar açmanın sizlere bir faydası olmayacaktır. Ani başlayan, hızlı yükselen ve 20 dakikadan uzun süren ağrı, baskı, sıkışma, yanma, çeneye, sol kola, sırta vurabilir. Aklınıza direkt kalp krizi gelmeli ve hastaneye gitmelisiniz. Ayrıca kalp krizi durumunda toplumda sıkça bahsedilen öksürme manevrası yanlıştır. Kalp krizi durumunda öksürmek damarınızı açmaz. Bu öksürme manevrası sadece bizim hastanelerde belli hastalarda kullandığımız belli durumlarda işe yarayan bir manevradır. Evde 112 gelene kadar öksürmek size bir fayda getirmeyecektir. Yapmanız gereken tek şey 112'yi beklemektir. Eğer ambulansın gelme süresi uzun olacaksa bir yakınınızdan sizi hızlı bir şekilde hastaneye götürmesini isteyebilirsiniz. Bu videoyu izlediğimize göre artık kalp krizi geçirdiğimizde yanlış hamleler yapmayız diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.